16 Eylül 2025'ten merhaba, Aramda Ziggs oynuyorum. Yanımda Aykut var. Blitz oynuyor. AP kasacak.
Hayır. İlk item abaset kasacağım, ondan sonra döneceğim.
Karşı Lee Sin, Tahm Kench, Quinn, Skarner. Oha, kim eritecek bunları? LeBlanc. Taşıma modunu açıyor musun?
Hop toç. Açtım şu anda zaten.
Yüzde kaç?
31.
%100 açarsan ben de açayım. Açıyor mu?
Açtım açtım.
Degburan.
Evet.
Ben de açıyorum o zaman. %100 taşıma modunu açtık arkadaşlar.
Aa, orada değilmiş.
99'a düştü Aykut. <laughs>
Bir tane Q kaçırdım, BC yazdı. Kate'in içine girme diyor.
Ben de diyemiyorum.
Ha.
Ne düşünüyorsun bu konuda? Yeterince istersen sende de diyemiyormuş. O ne lan? Adam evinden aldı seni. Tahm Kench'e bitkinlik attım. Bir şey olmuyor adama. Fake'miş lan. Skarner'a dikkat. Oo!
<laughs>
<laughs> Adamı hoplattın, sen çektin. Aykut araba minyonu almaya çalışıyor. <laughs> Rengar atladı. 6 olacağız. Aykut kuyunu çekti. Vuruyorum kuyuna. L'sine döndüm. L'sine vuruyorum. Tahm Kench'e döndüm. Skarner koşuyor. Skarner'a vuruyorum. Şu an Tahm Kench'e döndüm. Tahm Kench'e vuruyorum. Rengar çalıda 31 çekiyor. L'sine döndüm. Adama 4 kişi 2 saat vuramadık. Can aldım arkada.
2'de 2 adam risk.
Pinkledim gelene.
Benim aç gözlülük. <laughs>
Tam tral yazmış. Öyle yazılmıyor. <laughs> Aykut çekeceğini söylemediği için skill'lerim map'in öbür tarafında bekliyor bomboş. Bizim yokluk seviyesi, düz vuruşla aldım adamı. <clears throat> Aykut kartopu yediğini söylemedi ha.
Kartopu yemedim ki, köy yedim.
Tamam, yediğini yine söylemedi.
Her yediğimiz her şey.
Gelmiyor minyonlar. Oo, ben Ziggs olduğuma göre bayağı bir saffet kalıp kasıp şöyle bir ulti atıp zın.
Ulti atacağını söylemedin.
<laughs> Q yedim, bir şey yedim.
<laughs>
Aa, geliyor.
Bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Queen'e vurmaya çalışacağım. LeBlanc geliyor bana doğru, dikkat. Kimse asist alamadı. Kimse asist vermemeli oldum. Ne oluyor? Aykut fedai minyon diyecek şimdi.
Ne oluyor lan?
LeBlanc'a vuruyorum. Şu minyonları bir temizleyeyim de kule bir çalışmaya başlasın. Lee Sin geldi, Q tutturdu. Oha ya, bu ne? Lee Sin Q attı, canıma bak.
İşte o.
Dilliyor beni. <laughs> Tahm Kench'e vurun.
<laughs>
Çok iyi.
Milli.
Oo! Var ya, bu zamana kadar oynadığım oyunlardaki en gereksiz sıçra Q'yu gördüm ya. Blitz taşımama izin vermiyor.
Sonunu getirmeyecekseniz vurmayın kardeşim. <laughs>
Zın.
Ne yapayım ki şimdi ben ona? Bak onun yanında ölseydim şey mi? Cesur mu oynamış olacaktım? Gel kule altına.
Ultimi doşlayacak diye bizim kule altına giren Tahm Kench. Ya sen milleti sustur amına koyayım.
Bir şey mi yazdılar ki lan?
Ya Cesur oynaya takıldın ya. <laughs> Adamın Q'sunda tahsiller var. Zınk. Sen tahsiller mi kastın?
<laughs> Yo. Niye bilmiyorum ama harbiden öldüler amına koyayım. Bu kadar normalde kill almam.
Asla almaz arkadaşlar. <laughs> Supportken vurmadan kill alıyor yanlışlıkla.
<laughs>
Tahm Kench'teyim. Tahm Kench'e vuruyorum.
Vuruyorum ben de.
Ben öyle dedim diye kaçmamazlık yapma, hasarım 31.
İşte bu.
Can aldı Lulu, can aldı. Çık çık o alsın ya da siktir et. Şunu al. Yanlışlıkla alma RP'si.
İyisine sıçra Q yapsam gerçi öldüremezsiniz ki.
Skarner kartopu. Ulti denedi. Hangisi gerçek?
O gerçeği değil, o gerçeği değil.
Tahm Kench giriyor. Kaçıyorum. Hele. Kendime çektim adamı ya. Çalıya sıçra plays'i. Ölmüyorlar asla. Karşı Zebellah tim lan. Ah, ne alsam ki? <clears throat>
Rengar 5'te 5 atar mı? Yok. O kadar. Onda o vizyon nerede?
Bu ne yapıyor lan? Tahm Kench'e vuracağım. Geliyorum o çalıya.
Abi adamın cana baksana. Gelmez o.
Lee Sin place basıyor. Çok vuruyor lan, ne kasmış. Lulu da var ya. Mundo gibi oynuyor Lulu. Sıçra Q falan atıyor. Skarner'a sıçra Q attım. Skarner'ın canı ondan 9'a düştü. Ben arkada oynayayım da. TF'yi kaybedersek minyon falan.
Abi Tahm Kench'te Skarner'ı eritemezler bunlar. Hadi diğerlerini alırız ama onlar sırf oyunu bitirir zaten.
Caitlyn Lulu bufflıyor.
Sen şu baksana. Yok be abi.
Alır alır sen. Caitlyn'e güven. Skarner'a vuruyorum. Lee Sin. Lee Sin Lee Sin. Tekler şimdi bunu. <laughs> Easy. LeBlanc'tayım.
Geliyorum.
Çeker o. Çekemedi. Dil sesi geldi yandan.
Çıkıyorum.
Çık çık.
Dil 7.
Slow'a bak.
İmdat. Aykut üzerine yürüdü.
Üstüne yürüdüm.
Evet gördüm. <laughs> Fark etti çünkü. Aha LeBlanc. Ha ostur lan. Pandikledi pandik. Tahm Kench'in dili o kadar slowluyor ki. Keşke takımda Berat olsa.
Ne oluyor amına koyayım?
Kör oldum ya. Caitlyn ölme. İyi iyi, Rengar da vuruyor. En azından AD AP dengemiz iyi. Teselliye bakın bir. <laughs> Rengar atladı. Skarner virajı aldı 400'de. Aykut pandik attı. Skarner vuruyor. Skarner var ya 5 milyar çelik yürek kasacak. Of, Aykut'tan kartopu docu.
Cana yürümedi ya şu o canlar Rengar. Vay amına koyayım ya. Millet oyunu oynuyor ya.
<laughs>
<laughs> Hop dil. Dil dodge. Hop.
Pandik. Oo, Scroll L'si. Hadi L'sin ölmedi tabii ki.
Oğlum çok güzel şeyler yaptım arkadaşlar. Bak bu videoyu koymazsan <laughs> döverim seni.
Lose da koymayacağım.
Aa.
Taşıma modu dedim.
<laughs> Koy koy, hayır koy. Bir tane de lose videosu koydun ağzına sıçıyorsun.
Bu Skarner çok kastı şeyi ya. Çelik yüreği kastı adam. Çık lan oradan.
Çık lan dışarıya.
Adamdan değil kastı, çelik yürekten korkuyor. Caitlyn vuruyor ya. Caitlyn vursun bir zahmet.
Oho.
Ne oldu?
Oho. Adamı yedi ya.
Bir de beni dilliyor ya. Dilliyor Harper. Hop can aldı. Evet, taşıma modu Aykut 0 çelik yürek yükü. Bu nasıl bu lan? <laughs>
Daha yeni aldım. Oğlum Habaset ulti hızlı gelsin diye. Çünkü susturuyor. Önemli bu ulti aslında benim ultim.
Evet.
Sonra tank işte. Şimdi de çivili kasıyorum.
Bu videonun adı ne olsun? Aha.
Hadi geçmiş olsun.
Kazanırsak %100 taşıma modu yazacağım.
Tamam.
Bende de bahset var. Girdi. Bitkinliğimi saklıyorum. LeBlanc'ı attım. LeBlanc öldü. Tahm Kench öldü. Queen öldü.
Kimin adını söylesen 3 saniye içinde öldü mü?
<laughs> Harbiden.
<laughs>
Easy. Kuleye W patlattım. Kule düştü. Aykut giriyor şimdi. Skarner'ı virajı aldı. Blaze dönüyor. Ultisini attı boşa. L'sini deneyecek Lulu'yu. Aykut Q kaçırdı.
Yaklaşmadı oğlum, ben onu öyle attım diye Q'yu. <laughs> Gel hadi bakayım.
Insect denedi. Tahm Kench geldi. Tahm Kench giriyor. Queen de girdi. LeBlanc. Ne oluyor lan? Of, senin ulti bozdu. Queen Queen.
Evet.
W'm nasıldı? Senin Q nasıl tutmadı lan?
Ah be.
Benim ekranda tuttu, öldü o da. Ulti kill. Aa!
<laughs>
Aykut ulti kill'imi çalmaya çalıştı. Baron kesiyoruz şu an.
Siktir lan. Öldürmeyeceğim lan onu.
Baron diyor. <laughs> Bir ara yapıyorduk onu ya çok. Vadide. İyi ki Ziggs olmuşum.
<laughs> Aynen.
Çok güzel. Aykut Trigger. <laughs> Çık lan. Aykut <laughs> blokluyor ya. CS'de de blokluyor arkadaşlar. İki kere hoplattık adamı. Kartopu tutturdu, girdi Tahm Kench. Aykut çekti. L'sine bir Q. L'sin bana Q. L'sin bana kartopu. Ben sıçra. Yanında ne oluyor? LeBlanc geldi.
Ulti attım son anda, işte bu.
4'te 4 çalmam lazım onun pentasını. İnşallah ölürsün de atamaz. <laughs>
<laughs>
Geçen el benim pentamı çaldı.
Şerefsizlik modu o.
<laughs>
<laughs> Katliam.
Queen doğmuş. Geliyor, kim geliyor?
Of, ultim 13 saniye arkadaşlar.
Hop görmeden lan düz vuruşunu. Ah! <laughs>
Tepkiye bak.
Benim ekrandan görseydin. Q'sunu yedim, hiçbir şey yok. Skill atıyorum etrafı. Aykut pandikleyemedi, Tahm Kench şimdi pandikledi. Yoksa oto atağını iptal mi etti?
Oho, kaç kere pan dedim.
Tahm Kench Warmon kalmamış.
Gerek mi var?
Oo, oo. Komboyu takım yaptı rakip. Aykut Q kaçırdı. Caitlyn'i korumaları lazım. Lu güzel koruyor.
Lan dur, önden ben gideyim.
Oyunda tek 17 level olan benim pro olduğum için. <clears throat> Aykut yüzünden ultim kaydı.
He, sen alma diye.
<laughs>
Burada biri var.
Fake info.
Var işte, görmüyor musun?
Nerede?
Hazır ol. Çekeceğim.
Çek.
Çıldırdılar, çıldırdılar. Şu an var ya çıldırdılar. Of diyor, şey diyorlar. Nasıl oldu böyle bir şey?
Girdi. Aykut'tan ulti.
Of, girer girmez ulti.
En gereksiz adamı. <laughs> Baba Q ile bir kill. Şuradan canı alayım. <clears throat> Niye ben tankım? 5 kişiyiz, beni seçti lan. Bu da böyle videoda eşlik ettiğiniz için.
Çok güzel bir video.
Vektör yapak. Vurmadım ben adamı. Bak bak ulti timing'ime bak. <laughs>
Aa, <laughs> timingleyemedi.
Çekemedi. <laughs> Benimki daha kolay lan.
Kolay herkes yapar. <laughs>
Blaze'ime bak, Blaze'ime bak. Gördün mü?
İşte bu.
Bitirme ya.
Lan tut şeye giremedim ya.
Bitiriyorlar ya. <clears throat>
Bu videoyu bekliyorum.
Adın olsun.
Bu videoyu bekliyorum. Bu videonun adı şeydi lan, kule döndüren bir neydi lan?
O geçen maç oğlum ya.
O muydu? Vay amına koyayım. O geçen maç diye paylaşıldı.
<laughs> Bir tek S artı ben olmuşum, gerisi noob.
<laughs>
Eşlik.